Efendim kaldığımız yerden devam ediyoruz. Saatler artık 15 oldu. Bu saat diliminde de paraya yön veren gelişmelere bakmaya devam edeceğiz. Dün orta vadeli program açıklandı. Bugün orta vadeli program toplantısı Sayın Erkan, Sayın Şimşek ve Sayın Yılmaz yapmıştı. Ortak basın toplantısından açıklamalar geliyor. Bu mesajlara, açıklamalara baktığımızda Merkez Bankası'nın kur hedefi yoktur açıklamasını takip ettik Sayın Şimşek ve Sayın Erkan'dan. Diğer yandan önceliğimiz enflasyon açıklamalarını takip ediyoruz. Görüşülmedik yatırımcı bırakmayacağız dedi Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek. Önümüzdeki dönemde birçok ülkedeki yatırımcıların hepsiyle görüşeceğiz ifadesinde bulunuldu. Enflasyona yönelik açıklamalar vardı. Kur korumalı mevduata yönelik açıklamaları takip ettik. Kura yönelik açıklamalar söz konusu oldu. Hatırlatmakta fayda var. Türkiye'nin 3 yıllık yol haritası dün Sayın Cevdet Yılmaz'ın sunumu ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarıyla belli olmuştu. Bu hedeflere, bu programın ayrıntılarına baktığımızda ihracata temas edildi, turizme temas edildi. Diğer yandan birçok hususa vurgu yapıldığını ifade edebiliriz. Enflasyon sene sonu için %65 beklentisi var. Önümüzdeki yıl için %33'lük bir enflasyon beklentisi var. Yine 2025 için ise %8,5'lik bir enflasyon beklentisi orta vadeli programda görüyoruz. Ama ana hedef enflasyonda tek haneleri yakalamak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ısrarla üstünde durduğu husus bu. İşte dünkü program detayları sonrasında bugün Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Sayın Gaye Erkan'ın toplantısından öne çıkan başlıklar da var ki o başlıklar da ekranlarınıza son dakika gelişmesi olarak geliyor. En önemli hususların bir diğeri ise şu an ekranlarda son dakika olarak yer alıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu politikaları destekliyor açıklamasını takip ettik. Onun desteklerini de yakından görüyoruz, mesajlarını gördük. Konuğumuz çok değerli. Hem dünkü programın ayrıntılarını konuşacağız hem de bu son dakika gelişmelerini değerlendireceğiz. Bizlerle birlikte Tim Maden Sektör Kurulu Başkanı Sayın Rüstem Çetinkaya olacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aslında çok sıcak günleri geçiriyoruz.
Evet.
Gözümüz orta vadeli programdaydı. 24 Mayıs sonrasında Eylül ayının ikinci haftasındaydı. Görüşmeler yapıldı. Sayın Yılmaz birçok sektörle görüşmeler gerçekleştirdi. Dünkü sunumunda da aslında buna yer verdi. Sektör temsilcileriyle yapmış olduğu görüşmelere atıfta bulundu. Orta vadeli programı gördük. Bugün de yine ekonomi yönetiminden ortak basın toplantısı söz konusu. Bütün başlıkları tek tek konuşacağız. Öncelikle orta vadeli programı nasıl buldunuz? Genel bir değerlendirmeyle başlayalım.
Tabii bence en önemli, en sihirli cümle Sayın Cumhurbaşkanımız bizi destekliyor, bunu görüyoruz, bunu hissediyoruz cümlesiydi. Belki kamuoyunda bu noktada bazılarında soru işaretleri olabiliyordu. Acaba ekonominin kurmayları burada gerekli desteği görecekler mi sorusunun cevabını vermiş olmaları ve bu yöndeki en büyük destekçilerinde Sayın Cumhurbaşkanımızın olduğunu ifade etmeleri bence çok değerliydi. Bu da bu mali disiplinin ne olursa olsun taviz verilmeden Öngörülen hedeflerde ilerleneceğini ortaya koyuyor. Bence en önemli kelime buydu. Bu bir güven meselesidir. Sonuç itibariyle bu güvenin ve bu güven istikrarının sağlanmış olması bence çok değerliydi. Bu konunun başlıkların en tepesine yerleştirilmesi gerekiyor. Programa gelince muhakkak aynı mali disiplin çerçevesinde daha önce yapılmış olan kredi genişlemeleriyle birlikte aslında hep sözü edilen acı reçeteyle birlikte de aslında acı reçetenin devamında çok uzun soluklu değil, yakın zamanda hemen 2024'ün başında da sonuçlarını alacağımızı da ortaya koyan ifadeler olması bizleri mutlu ediyor. Bence bakıldığında bizim aslında ihracatın da yine biz ihracatçılar olarak da ihracatın da ana güç, ana lokomotif olacağının da altını çiziyorlar. Dolayısıyla bizlere burada bir görev düşüyor. Bu görevde muhakkak daha önce yaptığımız olan rekabetçiliği farklı bir noktaya taşımak. Nedir bu rekabetçilik derseniz, biz bugüne kadar hep ülkemizi aslında biraz daha fiyat üzerinde, rekabetçi bir fiyat üzerinden algımızı genişlettik. Ama artık bu rekabetçiliği taşımamız gereken başka noktalar var. Onlar da katma değerli ürün, kaliteli ürün, sürdürülebilir servis gibi noktalara taşımak gerekiyor bence bu politikaların çerçevesinde.
Yine ihracata yönelik beklentileri dün gördük. 300 milyar doların üzerine çıkması önümüzdeki 3 yıl içerisinde bekleniyor. Turizme yine parantez açıldı. Birçok husus var. Konuşacağız. Ama yine biraz önce gelen açıklamalar üzerinden devam edecek olursak 2024'ten itibaren atılan adımlar meyvelerini verecek diyor Merkez Bankası Başkanı Gaye Erkan. Son süreçte atılan adımları siz nasıl görüyorsunuz? Önümüzdeki sene Türkiye bu atılan adımların meyvesini alacak mı?
Şimdi biraz önce tabii 300 milyarın içerisinde biliyorsunuz hizmet ihracatımız yok. Yani bu sadece mal ihracatı ile ilgili. Evet. Bunun üzerine çok önemli bir güç katan, bugün nereden baksanız 90 milyar doların üzerinde ihracat yapan hizmet sektörümüz de var. Onun da önemli bir döviz girdisi var. Bunların hepsinin birlikte devam eden politikalarda ben ihracatçının aslında beklentisini biraz önce de söylediniz. Bizim kur hedefimiz yok diyoruz. İhracatçı bazen rekabetçi kur ifadesini kullanıyor biliyorsunuz hep. Ya da bunu piyasa yüksek kur beklentisi olarak algılıyor. Ben biraz önceki açıklamalardan şunu anlıyorum ki evet, bir kurla ilgili bir hedef yok. Bundan sonra ihracatçının yapması gereken artık düşük maliyetli kur beklen, yüksek kurla birlikte maliyetleri düşürmekten ziyade daha fazla, daha kaliteli ürünleri üreterek ihracatını arttırması. Bence bu arada 300 milyar gayet gerçekçi, gayet ulaşılabilir. Hatta yakın zamanda bunun üzerine de çıkabiliriz diye açıkçası düşünüyorum. Bütün bunları ortaya koyduğumuzda 2024, evet 2024'ün belki de biraz daha ikinci yarısından sonra Gerekli çıktıları, gerekli pozitif çıktıları göreceğimize ben de inanıyorum açıkçası.
Yine geçtiğimiz haftalarda ekonomi yönetimi Birleşik Arap Emirlikleri'ndeydi. Önemli görüşmeler gerçekleşti. Körfez turu Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptı. Bu açıklamalar içerisinde Sayın Mehmet Şimşek, BAE ile olan görüşmelerin nihayete kavuşması çok yakın dedi. Birçok ülkeye gidileceğini ve yatırımcılarla görüşmeler gerçekleşeceğini de vurguladı. Hem ihracat kanadı için hem de bu ihracat kanadının içerisinde sektörel bazda bakacak olursak bu yatırımcı görüşmeleri ne anlama geliyor? Bu tarz Körfez turu gibi görüşmeler, turlar ihracat için ne ifade ediyor?
Şöyle ki bakın, kendi sektörüm açısından sadece bu açıdan baksak bile aslında önemli mesajlar var. Nedir? Orta vadeli planda baktığınız zaman şöyle bir ifade var. Maden arama faaliyetleri kamu yararına faaliyet olarak tanımlanacak ve devamı, hızlıca ilerliyorum bunu. Yatırım güvencesi artırılarak yeni bir temel düzenle hazırlanacaktır. Hatırlarsanız özellikle BAE görüşmelerinden ve Suudi görüşmelerinden sonra ne çıktı ortaya? Enerji ve madencilik yönünde işbirlikleri adımları atılacağı ifade edildi hatırlarsanız. Aslında onun devamında da burada bu planda da bunu da görüyoruz. Bu şekilde yurt dışından gelecek olan yatırımcılarla birlikte her iki tarafın da kazanabileceği, aynı şekilde buradan sonra da ihracatımızın artacağı önemli işbirlikleri olacağını görüyoruz. Yani belki bazı kesimler tarafından eleştiriliyor, işte Türkiye'de varlıklar satılıyor ama hayır öyle değil. Biz burada çeşitli ortaklıklarla, stratejik ortaklıklarla birlikte ülkemizin yerin altında yatan kaynaklarını da yerin üstüne çıkararak bu işbirlikleriyle arttıracağız diye düşünüyorum. Yani reel sektöre bir para akışından, reel sektöre bir yatırımdan söz edildiğini anlıyorum. Bunun da gayet olumlu sonuçlarını inşallah yakında görürüz.
Yine açıklamalara baktığımızda Sayın Mehmet Şimşek iç talebin yeniden dengelenmesi ihtiyacı çok net diyor. İç talep yavaşlayacak, yatırımcılara, ihracata çok güçlü destek vereceğiz ifadesinde bulundu. Önümüzdeki dönemde bu güçlü desteğin altında neler görebiliriz?
Şimdi muhakkak ki burada tabii biraz daha katma değeri yüksek, döviz girdisi yüksek, ithal girdisi daha düşük sektörler bence bu anlamda öne çıkacaktır. Biraz daha belki de buralara odaklanmak gerekecek. Çünkü sonuç itibariyle muhakkak ihracat diyoruz ama yurtta kalan miktarının ne kadar olduğu, diğer taraftan istihdama katkısı ve tabii ki de vergisel boyuttaki katkıları farklı önemli. Ama muhakkak ki muhakkak ülkemizin en önemli çıkış noktalarından bir tanesi de ihracat olacağı kesin. Ama bence burada ihracatçılarımız bunları çok net parasal bir destek olarak değil, ihracatı artıracak diğer destekler, fonksiyonel özellikler olarak bence değerlendirmesi lazım. Önceki dönemlerden farklı olarak ihracatın arttırılması yönünde. Ama bir parasal destek anlamında ben böyle okumuyorum. Şahsen benim görüşüm bu Sayın Şimşek'in yönetiminden açıkçası.
Peki bu atılan adımlarla özellikle bu yıl biz ihracatta Nerede tamamlayacağız? Çünkü aslında uzun süredir yatırım, istihdam, üretim, ihracat dört saç ayağı vardı ekonomimizin. Dünkü orta vadeli programda bugün gelen açıklamalara baktığımızda da yine ana ortak payda ihracatın çok güçlü olacağı, ihracata verilen desteklerin artarak süreceği mesajları söz konusu.
Doğru.
Bu anlamda düşündüğümüzde işte yaşanan olumsuzluklar son dönemde var. Pandemi, Ukrayna-Rusya savaşı, yine Asya'da çeşitli sıkıntılar söz konusu oldu. Deprem gördük. Bu sıkıntılara rağmen biz ihracatta neredeyiz ve bu seneyi nerede tamamlayacağız?
Zaten dikkat ederseniz önceki hafta 11 bankanın birleştiği bir konsorsiyumla 1 milyar dolarlık bir ihracatı destekleyici pakette açıklandı. Aslında bunlar başladı. Baktığınız zaman tim önderliğinde biz bunu basın toplantısıyla açıkladık. Şimdi gelinen dünyadaki şu anda konjonktürel gelişmelere baktığınızda maalesef özellikle Çin'de müthiş bir deflasyon var. Yani resesyonla geçecek deflasyon var. Amerika'daki resesyon ve seçimle ilgili belirsizlikler de durumu daraltıyor ve bizim en önemli pazarımız olan Avrupa Birliği'nde AB üyeleri ülkelerde maalesef onlar da enflasyonla mücadele ederken toplamda bir daralma var. Bizim geçen tim başkanımızın açıkladığı 260 milyar dolarlık bir hedefimiz var. Maalesef önceki senelerde çok daha büyük büyümelerle buralara gelirken geçen seneki 250 küsür milyar dolarlık rakamımızı bu sene 260'a çıkartabileceğimizi öngörüyoruz. Bu bir miktar büyümede yavaşlama anlamına geliyor. Ama ancak 2024'ten sonra bunu tekrar eski ivmesine kavuşturmamız gerekiyor. Bu kadar büyük destek öngörülerinden sonra bizim de üzerimize düşeni yapmamız gerekiyor. Ama tabii ki de dünyayla rekabet ya da dünyanın karşısında duramazsınız. Sonuç itibariyle dünyadaki tüm pazarlar, önemli pazarlar bu sene ikinci yarıda özellikle müthiş bir gerilemeye gittiler. Bu gerilemeden biz de nasibimizi aldık. Ama gene de ihracat 260 milyar dolar gibi bir rakamı yakaladığında bence kesinlikle başarı kabul edilmelidir. Burada bundan sonra odaklanacağımız kısım biraz daha karlılık olmak zorundadır. O karlılıkla birlikte artma ivmemizi devam ettirdiğimiz sürece dünyadaki birçok ülkede gerileme varken biz az da olsa ilerleme ve büyüme kaydettiğimizde başarılıdır diye düşünüyorum.
Bu başarıyı peki neye bağlamak lazım? Ekonomi yönetiminin attığı bu adımlara mı bağlamak lazım? Sektörel bazı ayrışmalarda öne çıkan işte iş yönetimlerinin başındaki sektör temsilcilerine mi bağlamak lazım? Şu yüzden soruyorum. Şimdi bugün bir haber okudum. İngiltere'de resesyon sesleri giderek yükseliyor. İngiltere Merkez Bankası Başkanı faizleri çok yüksek seviyeye getirdik diyor. Almanya'da sanayi üretimi 3 aydır geriliyor. Üretim aktivitesi Çok uzun süredir daralma gösteriyor. Aslında dibimizdeki Avrupa'da da problemler bitmiş değil, artarak devam ediyor.
Değil. Tabii.
Ama biz ihracat hedeflerimizi hep yukarıya taşıyoruz ve uzun süredir de aylık bazda, yıllık bazda rekorlar kırıyoruz.
Evet.
Bunu neye bağlamak gerekir?
Yani hepsinin birlikte. Yani tabii ki de özellikle son 2-3 senedir ekonomi yönetimimizin de aslında ihracatın bizim için önemli bir çıkış noktası olduğunun farkındalığı bir gerçek ve bunu da bize her fırsatta, her toplantımızda söylüyorlar ve hissettiriyorlar. Ama bunun yanında birazcık da bizim üreticilerimizin bir kısmı bugüne kadar iç piyasada elde ettikleri başarılarının yanında aslında risk yönetimini dağıtma noktasında bir takım kararlar da almaya başladılar. Bunun da riski dağıtmanın da en önemli yollarından birinin ihracat olduğunu gördüler. Çünkü Türkiye'de yurt içinde, yurt içi pazarda faaliyet gösteren ancak müthiş kaliteli ürünler üreten ve bir o kadar da harika servis veren firmalarımız var. Bunların bir kısmı kendini risklerini dağıtmak adına yurt dışına adapte etmek ve risklerin bir kısmını ihracata yöneltmek noktasında da son birkaç senedir kararlar aldığını görüyoruz. Bu da bizim zaten Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin üye sayısının her geçen gün, ihracatçı ailesinin her geçen gün büyümesinden de net olarak bunları zaten görüyoruz. Yani firmaların kendisinin ihracatının büyümesiyle birlikte ihracat ailemizin üyelerinin sayısı da bununla birlikte artıyor. Tüm bu motivasyon bir araya geldiğinde de diğer Avrupa Birliği'nde daralma varken biz de büyüme rakamlarını görüyoruz. Bence hepsinin bir birleşimi, hepsinin entegre hareket halinde büyümesi diye düşünüyorum.
İstihdam kanadı için ne söylersiniz peki? İşsizlikte tek haneler hedefleniyor. Yıl içerisinde zaman zaman bu tek haneleri gördük. Diğer yandan yıllık 909 bin istihdam artışına yönelik öngörüler var. 3 yılda bu da 2,7 milyona tekabül ediyor. İşte bu Sayın Bakan Bey'in yapmış olduğu açıklamalar, Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz'ın yapmış olduğu açıklamalarla biz bu rakamların gerçekleşeceğini öngörebilir miyiz? Ne dersiniz?
Şimdi muhakkak bence öngörülü, yani sonuç itibariyle biz ihracat hedeflerimizi ve imalat hedeflerimizi tutturduğumuz zaman istihdamla ilgili rakamlar da yanında gelecektir. Ama burada bir farklı bakış açısı koymak lazım ortaya. Türkiye'de bazı illerde çalışacak personel bulmakta zorlanan firmalar olduğunu duyuyoruz. Ben bunu söyleyince çok fazla tepki veriyor insanlar ama bakın bu bir gerçek. Bazı illerde, bazı sektörlerde doğru personel bulmakta zorlanırken diğer tarafta işsizlik verilerine bakıyorsunuz. Orada da bir rakam ortada var. Peki bunun sonucu nedir? İşte burada doğru bir dağıtım, doğru bir eğitim politikası ile birlikte doğru bir yönlendirme lazım. Yani bazı sektörlerde çok fazla personel açıkta beklerken diğer tarafta bazı sektörler bunu bulamıyor. İşte o yüzden biz aslında İhracatçılar Birliği de bu anlamda eğitime, bursa ve bunun devamında mentörlük projelerine önem veriyoruz ki doğru alanlara doğru personeli yönlendirelim. Herkes tabii Büyük şehirlere bir yönelim var. Aslında büyük şehirler dışına baktığınızda bence tablo ya da üreticilerle konuştuğunuzda tablo aslında işsizlik rakamları açısından pek de tablodaki rakamları yansıtmıyor. Daha ziyade birçok kişinin personel bulmakta zorluk çektiğini duyuyoruz birçok şehirde. Bunu o yüzden doğru bir şekilde aloke etmek lazım. Doğru bir şekilde dağıtımını sağlamak lazım. Ayrı bir politika olduğunu düşünüyorum bunun da.
Ümit ediyoruz önümüzdeki dönemde bu hedefler gerçekleşir.
İnşallah.
Sayın Çetinkaya, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun, teşekkürler. Efendim, orta vadeli programı konuşuyoruz. Açıklamalar var. Bu açıklamaları detaylandırmayı sürdüreceğiz. İş dünyasının da yorumlarını alıyoruz. Bizlerle birlikte Tim Maden Sektör Kurulu Başkanı Sayın Rüstem Çetinkaya oldu ve değerlendirmelerini sundu. Peki.